Baba parasıyla geziyor. Benimle uğraşıyorlar. Yarım saatim var. Ben uçağı kaçırıyorum. Kaptan anons etti beni. I speak Turkish. Salvador'un başkenti Salvador. Medellin, Medellin, Medellin. Kolombiya soğukmuş abi. Onu çok özledim. Merhaba arkadaşlar. Müthiş bir Hawaii macerasından sonra şimdi tekrardan Hawaii'nin havaalanına geldim ve Hawaii'den ayrılıyorum. Beni çok heyecanlandıran bir yere. Aslında yerden bağımsız olarak birisinin yanına gidiyorum. Yağmur'un yanına gidiyorum. Çok heyecanlıyım o yüzden. Çok özledim onu. Yaklaşık üç dört aydır biz ayrı seyahat ediyoruz. Ne kadar bizim kararımız olsa da bu insan özlüyor. Beraber bir şeyler yapmayı, paylaşmayı, en azından beraber heyecanlanmayı. Mesela ben Yağmur'la yemek yemeyi çok seviyorum. Çünkü ikimiz de yemeğe karşı inanılmaz heyecan duyuyoruz ve yemek bence dünyanın onun için de öyle böyle en güzel şeylerinden bir tanesi. Günün sonunda en güzel ödül oluyor bizim için yemek yemek. Ve bu duygudan bir nebze uzak kaldığım için bir özlem duygusu hissediyorum. Birazcık olayı anlatmak istiyorum size. Nasıl oldu da biz böyle bir karar aldık? Bu aslında benim aklımda olan bir durumdu. Çünkü biz bir yıldır beraber seyahat ediyorduk. Bir yıldır beraber olmanın getirdiği bazı olumsuz taraflar da var. Yani her zaman böyle günlük güneşlik olmuyor ilişki. Doğal olarak birisiyle iletişim halinde oluyor olmak seyahatte etkiliyor. Ben de şu an için kendimi bir süreç içinde olarak adlandırıyorum. Yani ben evet seyahat ediyorum. Şu an siz zaten beni seyahat ederken görüyorsunuz ama arka planda çok farklı şeyler düşünüyorum, hayal ediyorum ve beni motive eden şeyler aslında çok daha farklı şeyler. Bunları size zaten zaman zaman bahsediyor olacağım. Bundan dolayı birazcık kendimize zaman ayırmak adına özellikle ben birazcık yazıp çizmek istediğim için bir Asya çıkarması yaptım diyebilirim. Bu Asya çıkarmasını daha sonra size detaylandıracağım, nasıl geçti, nasıl oldu. İşte ben Kazakistan'la başlayan Air Astana vesile oldu aslında Kazakistan başlanmasına. Ben başka ülkede seçebilirdim. Ama bir Asya'dan, Orta Asya'dan başlamak istiyordum. Dolayısıyla Kazakistan, ardından Kırgızistan, Kırgızistan'dan Kore'ye uçuş. Kore'ye aslında aktarma için gitmiştim ama hazır gitmişken benim daha önceden yapamadığım bir turu vardı. Kuzey Kore tampon bölgesine gittiğim bir tur. Çok bütçem yoktu ilk gittiğim zaman Kore'ye, yapamamıştım. İçimde kalmış. Şimdi birazcık böyle yavaş yavaş YouTube'dan kazandığım gelirlerle seyahat edebilecek kadar kazanıyorum. Bu yüzden de yapmak istedim ve Kore'ye gittiğimde o turu yaptım. Ardından Japonya benim çok heyecanlandığım ve benim en sevdiğim ülkelerden bir tanesiydi. Neden Japonya'ya tekrardan gittim ve video çekmeye başladım? Çünkü ben Japonya'dayken kameraya çıkartıp orada yaşadığım anları baltalamak istememiştim ilk gittiğimde. üç ay boyunca seyahat ettim. Japonya'nın kültüründen birazcık alışmak istedim. İnsanlarla iç içe olmak ve bu sefer neden gittim? Çünkü bu sefer sizinle paylaşmak istedim onları ve kendi amaçlarıma giden bir yolda Japonya serisinin olmasını çok istiyordum kanalımda. Dolayısıyla Japonya'da bazı içerikler üretmek istedim ve Japonya'ya seyahat ettim. Daha sonradan Amerika aktarmalı Yağmur yana geçecekken birden Özgür devreye girdi ve dedi ki ben Hawaii'ye gidiyorum, gelir misin? Zaten bir haftalık bir boşluğum vardı L A'de, yani Los Angeles'ta. Dedim ki o zaman L A'ye geleceğime Hawaii'ye geleyim. Burada da muhteşem bir macera geçirdik Hawaii'de. Yani dolu dolu. Hawaii inanılmaz güzel geçti. Gelir gelmez zaten bir trekking macerasına çıktık. Polislerden kaçmalar, bilmem neler, böyle acayip action dolu. İnanılmaz yorulduk ve ben ertesi gün çıkmak istemiyorken birdenbire kendimi surf yapıyorken buldum. Hawaii'nin o devasa dalgalar arasında surf yapmaya çalışıyorken diyeyim. Firuze geldi, Özgür'ün arkadaşı. Onunla beraber bir araba kiraladık. Kampa gittik. Kanoyla bir adaya gittik. Ardından efsane bir maceram skydiving macerası oldu. Hayatımın en çılgın deneyimlerinden birisiydi o benim için. Bundan daha çok çılgınca şeyler yapmayı hayal ediyorum ama benim için bir atlayış, böyle bir, bir çıta gibi bir şeydi. O yüzden böyle onunla başlıyor olmak ve ekstrem şeylere güzel hissettirdi beni. Dolu dolu Hawaii macerasından sonra havaalanındayım işte. Buradan ayrılıyorum. Sabah çıktığımız evde Özgürler kalıyor hala. İçim gitti yemin ederim Özgür'ün kiraladığı eve. Günlük yüz elli dolar falan veriyor herhalde sanırım oraya. Sağ olsun beni de orada ağırladı ve beraber işte beni havaalanına bıraktılar şimdi. Onlar gitti. Tekrardan Hawaii'nin bir yerine gidip denize yüzecekler. Ama bir yandan ben kendim çok heyecanlıyım çünkü Kolombiya'ya gidip bir an önce Yağmur'la görüşmek istiyorum. Onu çok özledim. Bundan sonra böyle birazcık daha içe kapanık bir seyahat ediyor olacağım. Yağmur'un yanında bunu yapmak istedim. Birazcık daha içselleşmek istedim. Çünkü artık başka bir sürece geçiyorum. Bunların hepsi tek tek dediğim gibi anlatıyor olacağım ama olan biteni anlatmak istedim. Ben bütün bunları yaparken de Yağmur başka bir macera izledi. O da Küba'ya gitti. Küba'da yaklaşık bir hafta on gün seyahat etti. Tek başına bir kadın olarak gitti ve orada benim bir arkadaşım vardı, Emre. Onunla buluştu, onunla tanıştı. Daha sonradan Meksika'ya geçti. Meksika'da çok güzel anılar biriktirdi. Artık dinlersiniz onunla da, kendi videoları var. Çok güzel, kanalında paylaşıyor. Eğer hala takip etmiyorsanız tavsiye ederim. Sevgilim olduğu için falan değil yani. Gerçekten YouTube'a baktığım zaman seyahat içeriği üreten kimse yok maalesef. Ben çok istiyorum birileri seyahat içeriği üretsin. Hatta teşvik etmeye çalışıyorum tanıdığım insanlar. Bir sürü sayabilirim. Engin Özdemir var, Seyfi var. Ozan var mesela. Çok tatlı bir çocuk. Seyahat ettiği yerlere espri dille anlatıyor. Ben çok seviyorum ve bunun gibi insanlar teşvik etmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapsınlar ve sürdürülebilir bir şekilde, hani yapıp bırakmasınlar diye. Çünkü yapanlar genelde pes ediyor. Neyse, Yağmur da onlardan bir tanesi ve bence en iyi seyahat içeriği üreten kadınlardan bir tanesi. Özellikle seyahatle beraber başka şeyleri de birleştirebiliyor. Çocuklarla ilgili çok güzel projeler var mesela, onları yapmak istiyor. O yüzden Yağmur'u mutlaka tavsiye ederim. Aşağı ben hepsinin linkini koyacağım. Herkes oradan takip edebilirsiniz. Biliyorum çok konuştum ama size böyle bir özet geçmek istedim neler olup bitiyor diye. Bir yandan YouTube kanalım gerçekten güzel gelişiyor. Bu olurken de ister istemez bir yandan da hater kitlesi var ve bunlar sürekli olarak böyle benimle uğraşıyorlar. Başından beri benimle uğraşıyorlar ama onlara çok fazla taviz vermediğim için çok fazla gündeme gelmiyor ama eğer olur da sağda solda saçma sapan hikayeler duyarsanız, bu size inandırıcı gelirse ilk önce gelin bana sorun. Ne bileyim bir şekilde ulaşın, benimle yüzleşin. Gerçekten bunu yapmak istiyorsunuz ama gidip o hikayelere, anlatılanlara, dönen şeylere inanmak istiyorsan inanabilirsiniz. Çünkü benim gibi iş yapan adamı düşürmek isteyen çok insan olacaktır. Düşünsenize, ben dört yıldır bu noktaya gelebilmek için çabalıyorum ve insanlar ilk defa video izlediğinde baba parasıyla geziyor, yalan söylüyor ya da hırsızlık yapıyor. Herhangi bir iftira atabilirler. Öyle de küçük bir tavsiye vermiş olayım. Benim şimdi inanılmaz bir uzun uçuşum başlıyor. Buradan Los Angeles'a gideceğim. Orada bir saatlik moladan sonra beş saat yine bir uçuşum var. Ha, buradaki uçuş da beş saat. Sonra beş saatte oradan uçuşum var. Salvador'a gidiyorum. Salvador'da on üç saat bir bekleyişim var. Sonra Kolombiya'nın Medellin, Medellin, Medellin hangisini kabul ederseniz artık Medellin'e gideceğim. Gece saat on iki gibi falan iniyor olacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım ya. Yağmur da orada böyle heyecanlanıyor. Ben geleceğim falan diye. Öyle mi? Buluşacağız ya. Öyle çok özledim. Öyle de bir muhabbet edelim sizle istedim ya. Arada yapmak lazım. Bu videoları biraz geç paylaşıyorum. Çünkü daha diğerlerini bile anca yoldayken bunları yapmak çok zor oluyor. Bir yandan böyle videolar çekip, bir yandan seyahatini planlayıp, bir yandan yaşayacağın seyahati, ne bileyim yaşayacaklarını planlamak, kişisel hayatını planlamak, üzerine bir de gidip videoları editlemek ki editlemek dediğin şey böyle bir gün iki günde bitecek şeyler değil. Ben çoğu videonun böyle iki üç gün sürdüğünü bilirim başından kalkmadan bilgisayarım. Dolayısıyla bu süreç çok yavaş ilerliyor ama siz bir şekilde benim maceramı takip ediyorsunuz. Baktığınız zaman aslında siz biraz geriden gelseniz de tam olarak macerayı YouTube'dan takip ediyorsunuz. Instagram'dan takip edenler tabii önde geliyor çünkü ben anlık olarak hikaye paylaşıyorum orada. Ama YouTube dediğim gibi bir tık geriden geldi bugüne kadar, siz bu videoyu izleyene kadar. Bundan sonra biraz daha güncel videolar gelmeye başlayacak. Çünkü artık gerçekten ne yapmaya çalıştım, amaçlarımı, bana şimdiye kadar sorduğunuz soruların tam olarak ayrıntılı olarak grafiklerle anlatmak istiyorum. Çünkü çok kapsamlı yollardan geçtim. Birbirine bağlantılı ve birbirinden bağımsız olarak, dolaylı olarak gerçekleşen bir sürü olay oldu. Bunların hepsini bağlayarak kafanıza hiçbir soru işareti bırakmadan açıklayan videolar yapmaya çalışacağım. Bundan sonraki sürecimde dediğim gibi biraz daha sakin bir sürece geçiyorum bundan sonra. Evet, maceralarım yine devam ediyor olacak. Özellikle Yağmur'un kanalında yine beni izliyor olabileceksiniz. Ama ben çok fazla baltalamak istemiyorum. Çünkü birazcık daha okuduğum bir sürece geçmek istiyorum açıkçası. Yeni kitap aldım, bol bol kitap indirdim. Yanında çok güzel kitaplarım var. Aynı zamanda yeni defterler aldım. Yazıp çizmek istiyorum kısacası. Öyle bir sürece geçerken de yine sizinle bir şeyler paylaşıyor olacağım. Bunları anlatıyor olacağım özellikle. Şimdiye kadar yolda başıma gelen şeyleri anlatacağım. Benim hakkımda yanlış anlaşılan birçok şey var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdiye kadar çok üstünde durmadım. Nedeni odağı oraya çekmemekti aslında. Çok fazla odaklamak istemiyorum. Çünkü yanlış anlaşılan bir durum. Bunların üzerine gideceğiz beraber. Ah, çok konuştum ya. Vallahi çok konuştum. Öyle işte. Yaklaşık beş on dakika sonra Los Angeles uçuşu başlıyor. Ardından El Salvador, sonra da Medellin'e gideceğiz. Hadi yola çıkalım o zaman. Konuşuruz yine. iki kırk beşte kalkması gereken uçak şu anda dört otuzda kalkacak. Yaklaşık iki saatlik bir gecikme var. Los Angeles'ta sanırım farklı bir uçağa binmiş olacağım. Öyle bir şeyler söylediler. Bakalım ne olacak. Şimdi herkesten önce çıkmak zorunda kaldım. Kaptan anons etti beni. Çünkü yetişmem gereken bir...
The young man. So we're already pulling up to the gate.
I'm going to Colombia.
Stay out of the side of the
Şu an hostesler benimle şey yapıyor. Beni bayağı şey yapmışlar, aramışlar falan. Hani şey e, anons etmişler. Şu an bütün organizasyon benim üzerimde dönüyor şu an. Yetiştirmek zorundalar çünkü beni uçağa. Evet, şu anda ben koşuya başlıyorum. Bana yardımcı olacak kişi de bu. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum bu arada. Kapı ayarlandıktan sonra dışarı çıkacağım direkt.
We've got that passenger up to the door already, so you can grab and gather your things and move to the boarding
<laughs> Benden bahsediyor, duydunuz mu? Hala bekliyoruz. Herkes duyuyor, o kişi sen misin, o kişi sen misin diye soruyorlar bana.
Gentleman has the connecting flight right.
Okay, I'm gonna have you wait right over here.
Yeah. Okay, burada beklememi söylediler şu an. Uçaktan ilk defa ilk çıkan kişiyim.
Bye, have a good one.
Vah, şu anda Los Angeles'ta bu arada. Planlar değişmiş. Ben uçağı kaçırıyorum. O kadar erken çıkartmalara rağmen beceremedik. Öyle bir bilet verdiler. Şu anda bana otel ayarlamışlar. Otele gideceğiz. <laughs> Neyse bir gece buradayız. Los Angeles'ta kalacağız. Otele, transportation, yemeği falan her şeyi ayarladık dedi. Burada hepsi yazıyor zaten. Şimdi otele gidiyoruz. Bu arada Tayvan'da birisiyle, yani o da başka bir uçağı kaçırıyor. Onunla beraber gideceğiz şimdi. Havaalanı içinde bir otele gidiyoruz. Özel bir shuttle gelecekmiş bizim için. Kendimi çok özel hissettim şu an. Bütün havayolları bizim için çalışıyor.
Right there where that red sign is.
Yeah, I saw it, yeah. Tamamdır, hallettik. Bizim otelin shuttle'ı gelecekmiş ve bizi alacakmış. Bakalım oteli görelim, hadi gidelim. Çok heyecanlandım. <laughs> Bindik şimdi özel shuttle'ımıza gidiyoruz. Kanka olduk şimdi bu Tayvan ablamıza. Onda kocası almış bileti. <laughs> Normalde Tayvan çok yakın Hawaii'ye ama diğer taraftan almış, bayağı dünya turu yapıp Tayvan'a gidecek. O yüzden böyle değişik bir macera yaşıyordu. <laughs> Kocasına kızıyor falan. <laughs> Ve bir dakika süren shuttle macerasından sonra otele geldik. Bu kadar yakın olacağını düşünmemiştim. Bu arada otelin adı Sheraton Otel. Bayağı Sheraton'a götürdüler bizi. Şimdiye kadar aldığım en iyi havayolu hizmeti diyebilirim ya. O kadar ilgileniyorlar ki. Başka yerde de olmuştu. Filipinler'de Yağmur'la beraber de olmuştu ama bu kadar ilgilenmediler. Bu kadar üstümüze düşmediler. Çok kibarlar. Çok saygılılar. O yüzden Hawaiian Airlines'a buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Anlamazsınız ama olsun, ben teşekkür edeyim yine de. Hello.
We on camera?
I, we, I think we have reservation here from... Ve odaya geldik. <laughs> Ulan iki kişi, tek kişiye dört kişilik yatak koymuşlar. Sheraton Otel'de kalıyorum abi. Çok güzel oldu bu ya. Neden güzel oldu söyleyeyim mi size? Çünkü videonun başında söylediğim gibi benim buradan Los Angeles'tan uçuşum Salvador'a ve Salvador'da tam on üç saat bir bekleyişim vardı. Ve on üç saat bekleyişten sonra Medellin'e uçacaktım. Ama şu anda o on üç saatlik bekleyişi böyle bir odada geçiriyorum. Nedeni de şu, Salvador'daki uçağın aynısına yetişiyorum çünkü. Yarın bindiğim zaman direkt Salvador'daki uçağa yetişiyorum. Oradan da Medellin'e direkt gidiyorum. Yani hiçbir bekleme yapmadan böyle <laughs> bayağı güzel kahvaltı falan da ayarlamışlar. Yarın kahvaltı yapacağız. Ben gideyim o zaman duşmuş alayım, dinleneyim. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Yaklaşık yedi saatlik uykudan sonra şimdi sabah oldu. Los Angeles sabahları. Hadi kahvaltıya gidelim.
Eski Amerikan başkanları George Washington, Alexander Hamilton, Kennedy, bu da eşi zaten. Bütün başkanlar burada var zaten. Obama. Miss Miet. <laughs> Bu da Trump maskesi. I don't speak. I speak Turkish.
Turkish.
Yeah, yeah. How, how it sounds? How, how, do, how, how it comes to you?
I couldn't I couldn't pick up anything.
Hangi dil konuştuğu dili de anlayamamış bir türlü. Ben de şey dedim, insana genelde Arapçaya biraz benzetiyorlar ama Arapça olmadığına emin oluyorlar. Çünkü Arapça daha böyle keskin bir dil bizim konuştuğumuza göre. Yani onlara, onların duyduğuna göre daha doğrusu. Yaklaşık dört saat falan oldu. Salvador havaalanına inmek üzereyiz şu an. Sonra hemen bir uçuşum var. Çok yakın birbirine. Uçarak gideceğim yine. Belki bunu da kaçırırız. Bir gece de burada yatarız. Ne dersiniz? Yarım saatim var. Şimdi diğer uçuşa yetişmeye çalışıyorum. Sorry. three six nine. Ah, yetiştim vallahi. Herhalde yetiştim. Bakayım. It just start or okay.
No, vamos a estar demorados una hora.
One hour. Wow, bu uçakta bir saat ertelenmiş. Dolayısıyla yetiştim. Süper. Gelin birazcık nefesleneyim. Bu arada burası Orta Amerika ülkelerinden Salvador'un başkenti Salvador. Küçük bir havalanmış dedikleri gibi. İlk defa bulundum. Hakkında hiçbir bilgim yok. Umarım bir gün yolumuz düşer. Burada da görürüz. Şimdi uçak geç kaldı diye böyle ikramda bulunuyorlar. Son uçağıma bindim ve Medellin, Medellin, Medellin uçağındayım. Salvador'da yağmurlu bir gün ve üç saat sonra Medellin'e iniyorum. Yağmur beni bekliyor. Şimdi internetten konuştuk. Biraz hasta olmuş. Dışarı çıkamayacak ama ben adresi olduğu yere gideceğim. Heyecanlıyım o yüzden. Ve Kolombiya'ya geldim şu anda. Saat sanırım bire falan geliyor. Turizma gibi bir şey söyledi. Turizma dedim. Geçti. Bu kadardı. Bütün muhabbet bu kadar ve damgayı bastı gönderdi. Şimdi buradan çantamı alacağım. Bu arada abi herkes mont giymiş. Ben buradan Hawaii'den gelmiş. Amele yanıklı bir şortlu, tam turist tipli bir adamım. O yüzden acilen çantamı bulup içinden kalın kıyafetlerimi giymek istiyorum. Kolombiya soğukmuş abi. Ve çantamda bu kadar şanslı oluyorum. Hemen geldim.
Lástima tus besos, finitos y perfectos, rodando por mi piel. Pronto pagarás mis dolores, porque alguien te va a lastimar.
Dedim. Bakın kimi buldum burada.
Merhaba.
<laughs> Sonunda biz kavuştuk.
Oh, aylar sonra şimdi ben Yağmur'un yanındayım, bebeğimin yanındayım. Kolombiya'da onu buldum. Yaklaşık üç gün oldu ben bu videoyu çekmeye başlayalı ama Yağmur'un yanına Medellin'e. Medellin mi diyorsun sen oraya?
Medellin. Yani Kolombiyalılar Medellin diyor. İspanyol İspanyolcası Medellin diye okuyor.
Medellin diyor. Ben de Medellin diyorum kardeşim.
Evet.
İster beğen ister beğen.
<laughs> Türkler de Medellin diyor.
<laughs> Aynen. Ve Medellin'e gelirken zaten video çekiyordum ama sonra Yağmur'u görünce video çekmeyi falan unuttum ben.
<laughs>
üç gün falan geçti bu arada. Şu anda Guatapé diye bir yerdeyiz. Burası Medellin'e yaklaşık iki saat uzaklıkta. kırk beş kilometre uzaklıkta. Bir doğa harikası bir yer, muhteşem bir yer. Ve buradan sonra biz Kolombiya'nın kuzeyine çıkacağız.
Karayiplere.
Ee, bakalım nasıl macera bekliyor beni. Ufak tefek böyle videolar çekmeye devam edeceğim ama Yağmur'un kanalından zaten daha önce izlemişsiniz muhtemelen. Bu video çünkü ondan yaklaşık on beş yirmi gün sonra falan <laughs> gelecek.
<laughs>
Ama biz çok keyifliyiz şu an. Takılıyoruz, mutluyum. Yaklaşık üç ay sonra beraber olmanın güzel duyguları var. Güzel özlemişlik hissi çok güzel.
Evet, özlem.
Ya bu farklı duyguları hissetmek çok güzel hissettirdi bize. Bilmiyorum. Zaten Yağmur kanalında anlattık bunları ama tekrardan söylemek nasıl olur bilemiyorum. İşte Yağmur güzel olur değil mi?
Güzel olur.
Bu da söylüyor o zaman.
Hı.
Öyle. Yağmur Güney Amerika'ya yola çıktı. Küba'ya geldi. Ardından Meksika'ya gitti. Orada çok güzel böyle insanların evinde kaldı. Çok güzel ilişkiler kurdu. Sonradan işte Kolombiya'ya geldi. Burası yemyeşil bir cennet. Ben geçen sene gelmiştim buraya. Ama çok fazla seyahat edememiştim. İşte Medellin ve birkaç tane Manizales miydi? Neydi oranın?
Manzales.
Manzales, Manzales falan gitmiştim. Şimdi de işte Kolombiya'nın kuzeyine doğru çıkacağız. Bakalım nasıl olacak? Çok heyecanlıyım ben. Umarım bu video kayda gidiyordur. Çektim mi bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> O zaman şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videomda bakalım nerede olacak.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.